Bana bir çay koy.
Ona koymak değil doldurmak denir aslan.
Asıl onu katmak denir lan aslan parçası.
Yok oğlum öyle olur mu ya?
Nasıl öyle olur mu lan? Gel soralım.
Gel gel soralım gel şurada bir tane abi var.
Gel gel gel. Orada abim var, gel gel gel.
İşte ülkemizdeki son gündem.
Abi şey soracaktım da.
Ülkemizde son zamanlarda yaşanan bu kavgaların sebebi çay kavgasının hitaplarından dolayı. Biz de bunun neden yaşandığını öğrenmek için buraya bunu soruşturmak için geldik. Orhan Efe burada.
Evet değerli sayın seyirciler, şu anda Güdül merkezde bulunmaktayız. Etraftaki halka soracağız ve onların görüşlerini alacağız bu konu hakkında. Evet sevgili izleyiciler, şu an Çağrı Kırtasiye'de bulunmaktayız. Meşhur sorumuzu sormak için buradayız. Abi sence çayı dökmek mi, doldurmak mı, katmak mı, koymak mı?
Doldurmak.
Teşekkürler yorumunuz için. Başka bir yerde görüşürüz. Şu an çiğ köftecimde Yasin abinin yanındayız. Fikir alışverişinde bulunacağız. Abi sizce çay doldurmak mı, katmak mı, koymak mı, dökmek mi?
Çay doldurmak.
Sizce neden böyle düşünüyorsunuz?
Benim bununla alakalı bir anım var çünkü.
Anlatabilir misiniz sakıncası olmazsa?
Yani bilmiyorum, senin sakıncası yoksa şey yap. E, Ben e, sa- küçükken ça- sanayiye beni çırak olarak vermişlerdi. Ben ustanın birine e, çay koyayım abi demiştim. O yüzden <laughs> dolayı dayak yemiştim. <laughs> O yüzden dolayı doldurmak.
Güzel bir anıymış abi. Şimdi üçüncü bölgemize gidiyoruz. Şu anda A yüz bir'de İlknur abla ile beraberiz. Ona meşhur sorumuzdan soracağız. İlknur abla, sizce çayı dökmek mi, katmak mı, doldurmak mı, koymak mı?
Bence doldurmak.
Teşekkürler görüşleriniz için. Bir sonraki yere geçiyoruz. Şu anda yine A yüz bir'de bulunmaktayız. Ne kadar fazla kişi o kadar iyi. İsim neydi abla?
Elif.
Elif abla. Sizce çayı dökmek mi, doldurmak mı, katmak mı, koymak mı?
Bence doldurmak.
Bir hikayesi var mı sizin için? Anı olur.
Bir hikayem yok ama mantıken düşünmek gerekirse boş bir şeyi doldurmak anlamında. Dolmak.
Teşekkürler abla. Şu anda A yüz bir'de üçüncü kişiyle birlikteyiz. Ömer abiyle. Ömer abi, sizce çayı dökmek mi, doldurmak mı, koymak mı, katmak mı?
Dökmek.
Sizin için bir hikayesi olur, anısı olur, var mıdır?
Dökmek ters mi mantık derken şey anlamadım yani tam olay çayın içine mi dökmekten bahsediyor yoksa he çayın bardağın içine dökmekten.
Aynen, bardağa.
Tamamdır. A yüz bir'de dördüncü kişi olmakla beraber şu an Fatma ablanın yanındayız. Büyük ihtimal son kişimiz. Fatma abla, sizce çayı dökmek mi, doldurmak mı, katmak mı, koymak mı?
Doldurmak.
Sizin için bunun bir hikayesi olur, anısı olur, var mıdır acaba?
Yok.
Tamamdır, iyi günler, görüşürüz için teşekkürler. Şu anda sokaktayız. İki tane köpek adamla beraberiz. Köpek adamlar, sizce çayı dökmek mi, doldurmak mı, koymak mı? Evet arkadaşlar, şu an küçük bir eğlence molası vermek bulunmaktayız. Moladan sonra devam edeceğiz. Şu anlar Akdoğan'ın av bayisinde bulunmaktayız. Yanımızda Ali Osman abi var. Ali Osman abi, sizce çayı doldurmak mı, dökmek mi, koymak mı, katmak mı?
Koymak.
Bir hikayesi, anısı var mıdır sizin için?
Tabii canım, burada otururken yeğenlere, ben gençlere, benden küçüklere hadi bir çay koydu içelim derim. Çayımız orada hazır yedi yirmi dört.
Teşekkürler ederiz abi. Kolay gelsin.
Ramazan çay koydum gel.
Sonraki yerde görüşmek üzere. Yılmaz Ticaret'te ikinci kişiyle beraber şu an Ali abinin yanındayız. Ali abi, sizce çayı dökmek mi, doldurmak mı, katmak mı, koymak mı?
Katmak.
Bir hikayesi, anısı var mıdır?
Yok değil, yoktur.
Tamamdır, teşekkürler. Sonraki yerde görüşürüz. Şu anda Yılmaz Ticaret'teyiz. Yanımda Hasan abi bulunuyor. Hasan abi, çayı dökmek mi, doldurmak mı, katmak mı, koymak mı?
Doldurmak.
Bir hikayesi, anısı olur, var mıdır sizde?
Yok, hayır, doldurmak tercih ediyorum.
Tamamdır, teşekkürler. Sonraki yerde görüşürüz. Evet, şu an Güdül Bakkaliyesindeyiz. Ali abinin yanında. Ali abi, sizce çayı doldurmak mı, katmak mı, dökmek mi, koymak mı?
Koymak.
Teşekkürler. Bir hikayesi, anısı var mı?
Bir çay anım da yok.
Tamamdır. İyi günler abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sonraki yerde görüşürüz. Şu anda Güdül'deki Adıyaman çiğ köftecimizle İlker abinin yanındayız. İlker abi, sizce çayı dökmek mi, katmak mı, doldurmak mı, koymak mı?
En mantıklısı doldurmak.
Ben de öyle düşünüyorum. Görüşünüz için teşekkürler. Bir anısı olur, hikayesi olur, var mıdır?
Yani ben beni bildim bileli bu şekilde hitabım benim yani. Doldurmak yani başka bir şey değil. Biraz daha kibar olur en azından.
Genel olarak doldurmak seçiliyor zaten.
Kesin.
Bayağı büyük farkla. Sonraki yerde görüşürüz. Şu anda sokakta Kıvanç Bey'in yanındayız. Kıvanç Bey, sizce çayı doldurmak mı, koymak mı, dökmek mi, katmak mı?
Şimdi hepsinin farklı anlamları var tabii ama benim tercihim çay doldurmak. Çünkü bardak orada duruyor, yani onun içine çay koyuyorsun.
Mantıken üstüne.
Şimdi çay katmak deyince yani içinde bir şey varmış, üzerine ekliyormuşsun gibi bir anlam çıkar.
Aynen.
Böyle bir şeyden bahsediyorsa çay katmak tabii ki. Ama yani sizin tam bahsettiğinizi anlamadım ama oradaki konu çay doldurmaktır. Teşekkürler.
Görüşürüz için teşekkürler. Sonraki yerde görüşmek üzere. Şu anda meşhur Adıyaman çiğ köftecisindeyiz. Saadettin abiyle beraber tesbihçi. Saadettin abi, sizce çayı doldurmak mı, katmak mı, koymak mı, dökmek mi?
Doldurmak daha mantıklı geliyor.
Tamamdır, teşekkür.
Değişir yani. Yörelere göre katmak, koymak bunlar şey değil de eh, aynı manada yani.
Aynen. Yöreden yöreye değişir. Doğuda farklı, batıda farklı.
Yani konuşma öyle değişiyor işte.
Görüşünüz için teşekkürler Saadettin abi.
Bir de engellileri görmüyorlar.
Maalesef.
Ee, görmezden geliyorlar. Ben şey için değil de ben kendim idare ediyorum kendimi. Çalışıyorum böyle kendimce. Bir de evdeki duranları diyorum. Çıkarın, gezdirin, beraber gezin, e, çalışsın böyle. Boş durmaz, sıkılmaz yani. Onların da hakkı var yani gezmeye, insan görmeye. Yarın annesi babası ölecek. Tek kalacak o. Ne yapacak? İnsanları tanısın. Ha, böyle olmaz.
Bu konuya yine videoda değiniriz. Allah yardımcınız olsun Saadettin abi.
Cümlemiz. Ben memnunum, şükür. Bu halime şükür.